Selamun aleyküm. Efendim, bizlerde renksiz reşha olmak için ne yapmalıyız? Rengarenk olmuş enaniyetimiz aynedarlık vazifeni terk etmiş. O vazifeyi nasıl icra edebiliriz? Evvela sizi tebrik ediyorum. Yani bir şey olmaya gayret var anlaşılan. Ben de reşha olayım. Ben de nasıl reşha olurum? Biz nasıl reşha olalım yani? Bizim işimiz çok zor. Mesela güzel bir anlayışımız var yani. Güzel bir anlayışımız var. Anladığımızı ifade etme gücümüz var. İnsanlara iyi muamele etme kabiliyetimiz var. İnsan toplamak kabiliyetimiz var etrafımıza. İyi kötü ibadetimiz var, namazımız var, tesbihimiz var. Allah'a şükür. Var da var yani. İyi şoförüz, iyi pazarlamacıyız. İyi şu, iyi bu, iyi o biri. Boy, boz, renk, eda hepsi tamam. Reşada hiçbir şey olmayacak. <laughs> Şimdi nasıl edecek? Bunların hepsi bizde var. Bunların varlığının farkındaysan reşa olamazsın. Bunların varlığının farkındaysan renksiz olamazsın. Renklerin var. Kabiliyetlerin var. Güzel hasletlerin var. Var, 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 bin tane var, var. Bunlar aynen zühre çiçeği gibi. O çiçeğin üzerine bak, keşfedilmemiş renkler bile var orada. Yani yedi rengin karışımlarından meydana gelen çeşit çeşit renkler de var orada. Yalnız yedi renk değil. O güne dönen dediğimiz zühre çiçeğine bakalım. Her bir püskülünde ayrı bir marifet, ayrı bir güzellik var. Her bir püskülünde. O etrafa gülücükler dağıtıyor. Hendeler veriyor. Bana bakın diyor. Şu soyuma sopuma bakın diyor. Şu güzelliğime bakın diyor. Güneş orada ama güzellik bende diyor. Ay orada ama bana bakın diyor. Yani ben aydan geri değilim. Onun için hakkı perdesiz göremez. Sen hakkı perdesiz göremezsin diyor. Sen hakkı perdesiz göremezsin. Çünkü sen sana dikkat ediyorsun. Sen sana bakıyorsun. Ten perversin. Süsüne püsüne çok dikkat ediyorsun.
Rivayet edilir ki bir gün Kanuni Sultan Süleyman, o zaman Süleyman, Yavuz Sultan Selim'in huzuruna girer babasının. Babası bir bakar, oğlum der, sen annene hiçbir şey bırakmamışsın, <laughs> ne varsa sen üzerine takmışsın demiş. Annene hiçbir şey bırakmamışsın demiş lan. <laughs> Ne kadar süs püstür. Onun gibi süs püs varsa reşha olmak zor. Reşha olmak zor. Renksiz olmak zor. Hiç mi nasibimiz olmayacak? Var. Var. Bütün onları birinin hesabına yaparsan, istifa edersin. O zaman iş değişir. Evet. Elhamdülillah. Güzel anlıyorum, güzel anlatıyorum, güzel ibadetim var. Ama benim değil. Vermişim birisine. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline hepsini vermişim. Hepsi onun. O yaptırıyor. Onun hesabına yapıyorum. Askerin iftihar edecek bir şey yok. İpek elbise giydirirsin, onunla gezer. Çülaki çöpür, çöl çöpür giydirirsin, onunla gezer. Sahibine aittir iş. Şeref sahibine aittir. Yani ne giydirsen onunla gezer. İşte onun gibi sen de sana verilen bütün kabiliyetleri Risale-i Nur dairesinin şahs-ı manevisinin mümessiline terk edebilirsen, hakiki ama hiçbir şey beklemeyeceksin. Yaptığın hiçbir hayır hasenat sana ait değil. Hepsi onun. Diyebilirsen o zaman reşaya belki geçersin. O zaman reşaya geçebilirsin. Çünkü insan nefsi itibariyle yaptığı şeyleri illa yapıyor yani. En güzel Kur'an okuyan sensin yani. En güzel ibadet eden, en güzel Risale okuyan sensin. En güzel bilmem şoförlük yapan sensin. En güzel bilmem ne yapan sensin. Bu bilinen bir şey. Bu nasıl ben hayır ben yapmadım, ben değilim diyebilirsin? Diyemezsin. O çok yüksek mertebe işi. Ama bizim mertebemizde bir şey yapabilirsin. Ne yaparsın? Hepsini toptan torbaya korsun. Şahs-ı manevinin mümessilinin kapısına bırakırsın. Kabul etsin veya etmesin. Sen terk et. O zaman reşa olabilirsin.
Ama o çok zordur ha. O kadar namaz kılacaksın, ibadet edeceksin, bilmem ne yapacaksın. Şu adam ne gecesi ne gündüzü var yahu. <laughs> Burada böyle göz gitti, eve gidiyor günü böyle. Şimdi bunun hepsini, bu yaptığı işlerin hepsini desin ki sultanım, hepsi senin. Kolay mı? Çok zor. Ben bunu sahih hadise dayanarak söylüyorum. Hazreti Ömer Efendimiz de Allahu alem dedi ki ya Resulallah, ben yaptığım ibadat-ı taatın 1/4'ünü Allah kabul etsin size veriyorum. İyi edersin ya Ömer dedi, fakat azdır. Ya Resulallah, 1/3'ünü iyi edersin azdır. Yarısını iyi edersin azdır. Ya Resulallah, tamamını size verdim. Şimdi iman ettin dedi. İşte şimdi iman ettin. Bizim için kurtuluşun çaresi faziletimizi, kemalatımızı, yaptığımız hayır hasenatı Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilinin kapısına bırakmak. Ona sahip çıkmamak. O onun işi deyip oraya bırakmak. O zaman reşha olursun. Katre katre Risale-i Nur'da şahs-ı manevi mümessili gizli kalmış deniyor. Herkes kendince Risale-i halkası kuruyor. Bu gizlilik menfi midir? Rabıta tam olarak muayyen şahsa yapılmalı mı değil mi? Ben her zaman ta başından beri senelerdir söylüyorum. Herhangi bir şahıs kastetmeyerek, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline biat etmek. O kadar hizmet eden var, o var, o inşallah odur, inşallah odur, inşallah odur. Kimse ona tahsis yok. Ama bu dairenin bir şahs-ı manevisinin mümessili var. Bu hayattadır, canlıdır. Allah'ın inayetiyle hepimizin varlığından haberdar, yaptıklarımızdan da haberdardır. Allah'ın lütfu keremiyle. Bunun rabıtamızı buna yapıyoruz. Buna biat ediyoruz. Gıyabi biat. Risale-i Nur'da şahs-ı manevi mümessili gizli kalmış deniliyor. Doğrudur. Herkes kendince Risale halkası kuruyor. Bu gizlilik menfi midir? Rabıta tam olarak gizlilik menfi değildir. Yani gizlilik niye menfi olsun? Şu anda cemaatin kalbinin bir kişiyi kabule hazır olması mümkün değil.
Onun için hikmet noktasında gizli. Ama bu böyle devam eder mi? Etmeyecek. Bu böyle devam etmeyecek. Risale-i Nur'da ikinci ve üçüncü vazifeleri yapan zat açığa çıkacak ama vazife zamanında ve Allah'ın kendisine vazife verdiği zamanda. Ki ben o zatın hayattar içimizde aramızda olduğuna inanıyorum. Vakit yaklaştı çünkü. O zat zahir olacaktır. O güne kadar biz gıyabi biatla devam edeceğiz. Gıyabi biatla vicahi biat arasında şeriat yönden bir fark yoktur. İkisi de caizdir, sahihtir.